Kahramanın yolu.
Psst, çocuklar dikkat edin. Tehlike kokusu alıyorum.
Ne tehlikesi? Ben sadece çay yaprağı kokusu alıyorum.
Size söylüyorum, kötü bir şey olmak üzere. Negu bir şeyin peşinde. Bunu hissediyorum.
Tabii ki hissediyorsun. Aynı son 20 defada hissettiğin gibi Zia. Ve söyle Pay, onların kaç tanesinde Zia haklıydı?
Dur bakalım. Bir düşüneyim April. Ha evet. 0 defa.
Ah, bu doğru değil.
O öyle mi? <clears throat> Pay?
<laughs> 2 hafta önce bağırarak bizi uyandırdın. Çünkü korkutucu bir mutantın sesini duymuştun.
Uyanın! Korkunç bir mutant var.
O aslında sadece horlayan usta Hav'dı.
Ve çarşamba günü öğle yemeğimizi yedirmedin. Çünkü birinin yemeğe zehir koyduğunu söyledin.
Ama o sadece Pay'ın ultra baharatlı noodle tarifiydi.
Ve evvelsi günde...
Tamam, haklısınız. Ama gerçekten çok sıkıldım. Çok bunaldım. Haftalardır bir şey olmuyor. Maceraya ihtiyacım var.
Ben de öyle dostum. Ama ne yapabiliriz? Sanki dünya Negu'yu yutmuş gibi. Aslında o gerçekten yerin altında yaşıyor. Yani o hep öyle gibi.
Hala yapacak bir işimiz var. Bilge ustalar çay toplamamızı söyledi. Hadi bunu yapmanın keyfini çıkaralım.
Tabii, tamam. Vay, haklısın. Bu harika. Çok heyecanlı.
Gördün mü? Şimdiden eğleniyorsun, değil mi?
Aha, tehlike koktuğunu söylemiştim. Yüzünü göster seni korkak mutant.
<laughs>
<laughs> Ama yardıma ihtiyacın olursa haber ver. <laughs>
Heh. Olacak iş değil, saçmalık.
Aa, planım gerçekten de harika işliyor.
Aa, hangi plan efendim?
Hiçbir şey yapmamak ve koruyucuları sıkıntıdan patlatıyorum. Ve şimdi ihtiyacım olan tek şey...
Oh, yardım edin.
No. Ne yapıyorsunuz sizi şaşkınlar? Neredeyse kulemi yıkacaktınız. Onu yapmak haftalarımı aldı. Sizin sorununuz ne?
Bütün saygılarımla majesteleri, bize bir göreve göndermeyeli günler oluyor ve askerler biraz bilirsiniz.
Sıkıldık.
Buda boda boda do boda bo da do buda ba.
No. De. Pe. Ah, tamam. İşe dönmek istiyorsanız hadi işe geri dönelim. Yeni mutantı getirin.
Ha. Ha? Nedir bu? Yoksa yine mi hayal kuruyorum? Hayır. April Pie, baksanıza.
Oo, nedir o? Yemek mi?
Hayır, daha da iyisi.
Ama yemekten daha iyi ne olabilir?
Bu elimdeki şey kahramanın yolundaki ilk ipucu.
Kahramanın nesi?
Şşş. Onun bütün testlerini ve bulmacalarını tamamlayabilen yan dünyasının en büyük kahramanı olacak. Buna ne diyorsun?
En büyük. Gerçekten mi? Onu nasıl kanıtlayacaksın ki?
O ortada. Sadece bu puan kartını dolduracaksın. Bakın, hadi bunu yapmamız gerek. Ne? Ha evet, gülün bakalım.
O bir çocuk oyunu.
Heh. Olacak iş değil, saçmalık bu.
<laughs> Onu gerçek sandı. <laughs>
Heh. April ve Pai istedikleri kadar gülebilir ama ben haklı olduğumu kanıtlayacağım. Bunu tek başıma tamamlayacağım. Heh. Kahramanın yolu şöyle diyor. Göğe en yakın yeri bul ve bir tavuk gibi öt. Bu biraz garip. Göğe en yakın olan yer. Elbette. Buldum. Bu biraz sert. Tamam pekala. Hadi bakalım.
Ha? Belki April ve Pai haklıydı. Bu biraz saçma bir şey. Ha? Ha? Bir kurabiye mi? Evet, bir sonraki ipucu bu. Ve kartımda ilk puanımı kazandım. Kahramanın yolu gerçek. Bu gerçekten gerçek. Hey! Tüh! Söylemem lazım. Bu kahraman yolu hiç de kahramanca değil. Ha, işte bir tane daha. Kahramanın yolu şöyle diyor. Birisi kuzeyin eldivenini çalmak istiyor. Eldivenin gizem kalesinden al ve çok geç olmadan güvenli yere koy. Bu ne garip bir istek böyle. Ama her neyse. Ben kimim ki kahramanın yolunu sorguluyorum?
Zia!
Neredesin?
Zia'nın bu saçmalığı ciddiye aldığını düşünmüyorsun değil mi?
Ha, bu koku. Tutkal kokusu alıyorum. Çürük yumurta ve kalamar. Sanki bu sandığı yapan kişi May.
May!
O bir tuzak.
O bir tuzak! Hadi! Şimdi çok uzakta değil.
Benden isteneni yaptım. Acaba şimdi ne olacak? Ah!
Kahraman. Son testin başlıyor. Arkadaş kılığına girmiş taklitçiler eldivenini almaya gelecek. Kandırmalarına izin verme. Karşı koy. Zafer için hazır mısın?
Zia! İyi misin? Her yerde seni arıyorduk.
<laughs> İyi denemeydi ama beni kandıramazsınız. Ha tabii arkadaşlarıma benziyorsunuz ama aslında taklitçiler olduğunuzu biliyorum.
Taklitçi mi? Sen ne diyorsun?
Evet, kesinlikle anlamsız.
Öyleyse size bir ders vereceğim taklitçiler. Güneşin koruyucusu dönüş. Ha, hu, hu, ya, hu, ha.
Ha? Hı.
Hey, gözlerim yanılabilir ama kahramanın yolu gerçeği ortaya çıkaracak.
O şeyle bize iyilik yapacağını hiç sanmıyorum.
Biziz Zia. Büyük bir hata yapıyorsun. Biziz.
Oo, hatayı yapan ben değilim. Hey, aklından bile geçirme sakın. Ne, beni aptal mı sandın? Bunun tuzak olduğunu başından beri biliyordum.
Etrafın çevrildi. Buradan çıkış yok. <laughs>
Sorun yok. Onu yakaladım. Bu küçük haylaz bir yere gitmiyor.
Küçük havlaz mı? Ah, ne güzel.
Bakın, kaçıyor.
Sonra görüşürüz.
Bunun bir tuzak olduğunu nereden anladın?
Heh, çok basitti sevgili April. Kuzey'in eldivenini çalmamı söyleyen ipucunu okuyunca şüphelenmeye başladım. Bir ses duydum ve kimseyi bulamadım ama... Sonrasında kurabiye parçaları buldum. Tilkinin açgözlülüğü onu ele verdi.
Evet ve sen de neredeyse Kuzey'in eldivenini veriyordun. Ne yaptığını sanıyordun?
İşimi tabii. Hadi kabul et.
Neyi kabul edeceğim?
Negu'nun gerçekten bir şeyin peşinde olduğunu ve gerçekten kötü bir şeyin olmak üzere olduğunu. Yani demek oluyor ki ben, Zia, haklıydım. En başından beri. Oh evet. Hadi Zia, hadi Zia. Müthişsin, müthişsin.
Ah, inanamıyorum.
Sen kahramansın Zia.